Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi beyler uzun bir zamandır video atamıyorduk. Bayağı işler yoğun bu ara. YouTube'u bayağı boşladık arkadaşlar. Ben de dedim bir video çekelim. Ne çekelim? altı yüz bin liraya alınabilecek araçları çekelim dedik. Şimdi arkadaşlar altı yüz bin T L'ye alınabilecek on adet otomobili çekeceğiz. Bunların sorunlarından, sıkıntılarından, varsa eğer kroniklerinden bahsedeceğiz. Yakıt tasarrufundan, gidişi vesaire, satışı, alışı, piyasa değerinden, bu tür şeylerden bahsedeceğiz. Kısa bir video olacak. Aman aman uzun bir video olmayacak. Buyurun videoya geçelim arkadaşlar. Listenin birinci sırasından başlayalım. iki bin on sekiz iki bin on dokuz Egea var arkadaşlar. Urban veya Easy. Urban'da bir üç, Easy'de bir dört arkadaşlar. Şimdi ben bu bir dört konusuna bir değinmek istiyorum. Çok bilmişler hemen şimdi çıkacak bir dört yağ yok. bir dört yağ yakmıyor arkadaşlar. iki bin yirmiden sonra arabanın yağ eksiltme problemini çözdüler. Eksiltme, yakma değil. Eksiltme problemini çözdüler çünkü yağ yakması motorla ilgili bir problem. Pistonlara yağ basması demek, segmanların aşınması demek, kırması demek vesaire vesaire. Bu motorla ilgili bir şey. Ama yağ eksiltmesi aracın donanımsal bir eksiği yani. Donanımsal eksik dediğim ne? Arabada yağ soğutucu olmadığı için kartele çarpan yağ sıcak. Kartel sıcak, yağ buharlaşıyor arkadaşlar. Onun için bir dörtlerin bu problem var ama öyle aman aman da bir yağ eksiltme sorunu yok. bir dört çekmez, bir dört gitmez, öyle bir şey de yok arkadaşlar. Yani eğer sen ömrün boyunca iki yüz beygirlik, üç yüz beygirlik bir arabaya binmemişsen bir dört seni üzmez. Easy ile Urban dedik. Yani neredeyse en doluyla en boş hemen hemen. Aralarında bayağı bir paket farkı var. Ama mesela Urban iki yüz elli bin, Easy yüz elli bin gibi. Yani kilometre olarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üzecek bir araba değil. bir üç her videomda söylüyorum, söyleyecekler. bir üç Fiat'ın tescilli, ödüllü bir motoru, bir problem yaşamazsınız. İkinci aracımıza geçelim. iki bin sekiz Honda Civic arkadaşlar. bir altı i VTEC Elegance otomatik oluyor. E zaten Honda, şimdi bunun neyini anlatabilirim size? Honda olduğu için herhangi bir eksi yönü yok. Her Japon Japon değildir. Bu nasıl bir laf? Yani Japon diye gidem şu arabayı yapışam diyemezsin abi. Şimdi bu bilgiyi niye verdik bilmiyorum ama bir sorun yaşamazsınız. Honda sonuçta Civic bir altı i VTEC güzel de giden bir araba. Otomatik, sizi üzmez, şehir içerisinde yormaz, aileye de gider, eşe de, herkese gider, satarsın da. Bu araçların satışında da bir problem yaşamazsın. Ben zaten ona göre bir liste hazırladım. Piyasada tutulan araçlar olsun, ne bileyim yakıtı orta seviyede olsun, milleti üzmeyecek şekilde o şekilde bir liste hazırladım arkadaşlar. Üçüncü aracımıza gelelim. iki bin on yedi iki bin on dokuz model Citroen Champs-Élysées bir altı H D Live. Arkadaşlar bu zaten P S A üretim bir araç olduğu için Fiat, Peugeot, Citroen. Bu arabada da usta yokluğu çekmezsiniz. Ne bileyim parça yokluğu çekmezsiniz. Aratmaz da yani doğru düzgün. Adam efendi bakımlarını aksatmadan yaparsan sorun çıkartacak bir araba değil arkadaşlar.
Bir de bu yeni kasa iki bin on yedi iki bin on dokuz Şanzelize bir altı H D I. Live bir de yani live paket. E, orta dolu bir paket yani. Güzel bir paket. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Yok arka camlar manuelde bilmem ne falan filan. Öyle bir derdiniz olmaz. Aile içinde binersiniz. Ne bileyim genç de bu arabaya biner. Gider de güzel de gider yani. Kötü bir araba değil arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir kroniği yok. Kronik kişiden kişiye değişen bir problemdir arkadaşlar. Mesela sen bu arabayı hayvan gibi sürersen kronik olur. O senin kroniğindir. Tabi la. Arkadaşlar dördüncü aracımız iki bin on dört iki bin on beş bir beş D C Icon Fluence. Icon'dan sonra Icon Prestige var. Zaten ondan sonra Fluence'in üretimi durduruldu. Icon en dolu paketin bir altı. Fazla bir fark yok yani en doluyla. İşte elektronik el freni yok. Koltuk ısıtma vesaire. Ya bu tip küçük şeyler yok. Onun haricinde Icon'da en dolularından birisi diyebiliriz. Zaten üç paket var dolu olarak. Privilege, Icon, e, Icon Prestige. Privilege'in incelemesi kanalımızda mevcut arkadaşlar. bir beş motor olduğu için Renault'un kalıplaşmış motoru, sorunsuz motoru, en sorunsuz bilinen motorudur. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Gayet keyifli bir araçtır. Yani gidişi olsun. Bir de bunlar yüz onluk Euro beş olması lazım. Ee, onun için bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Ustanız da sağlamsa eğer, ya ustadan öte bakımlarını güzel yaptırırsanız bir arabayı bir problem yaşamazsınız. Her araba için bu geçerli. Yani en çok kroniği olan arabaya da adam efendi bakım yaptırırsan, böyle hor kullanmazsa herhangi problem yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beşinci aracımız ise iki bin yedi iki bin sekiz bir dört D dört Comfort Toyota Corolla. Toyota'nın D dört motoru sorunsuzdur arkadaşlar. Ne kırabilirsiniz, ne patlatabilirsiniz, ne parçalayabilirsiniz. Usta da gerekmez o motora ama nedense o motor bir sevilmedi. Yani böyle bir ön yargı var. La bir dört mü ha, dizelmiş falan. Ya öyle bir yargı var. Turbosuz olduğu için büyük ihtimalle, atmosferik bir motor olduğu için, özellikle de atmosferik dizel bir motor olduğu için büyük ihtimalle bu yargı var. Ama ben bizzat bu arabayı bindim. Yani kullanmadım ama bindim. Hissiyatlar gayet güzel arkadaşlar. Gidişi güzel ve sıkıntı yaşamazsınız. Zaten Toyota Japon problemi de olmaz arkadaşlar. Alabilirsiniz. Konfor paket, orta paket, güzel. Yani idare edecek derecede memur arabası diyebiliriz biz buna. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar altıncı aracımıza gelelim. iki bin on iki iki bin on üç bir altı T D C Titanium Ford Focus. Zaten Titanium Plus var Ford'da en dolu. Titanium'da en dolunun bir alt paketi. bir altı motor dizel. Arkadaşlar zaten Amerikan aracı, herhangi bir problem yaşamazsanız oranın şartları biraz düz. Yani dağ taş değil. Burada bir tık hararet sorunu olan bir araba ama onu da müşürler falan filan çözüyorlar. Bir problem yaşamazsınız. Yani Focus hakkında kronik olarak söyleyebileceğim tek bu var. Onun haricinde de herhangi bir problem yok arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci aracımıza gelelim. iki bin on altı iki bin on yedi yine bir beş D C Dacia Sandero Stepway. Yani bu araba yeni kasa Sandero Stepway. Yeni kasa dediğim hani makyajdan bir önceki kasa Sandero Stepway. dört kol direksiyonu olanlar. İçine teyip gelen paket arkadaşlar.
Bu arabada bir beş motor mevcut. Renault'un yine dediğim gibi kalıplaşmış motoru. Fluence'deki motor neyse bu da o. Ama bir tık bu motorun e, tork olarak değeri düşük. Çünkü yazılımsal bir eksiltme var. Onun için bir tık Fluence'den torku düşük. Arkadaşlar bu arabaya hem hatchback hem de kompakt S U V sınıfına girebilir diyebiliriz yani. Bayağı kompakt ama. Onun için aile de gider, işe de gider, ne bileyim sıkıntısız bir arabaya. Güzel yani, bir beş motor sonuçta. Kullanılabilir. Güzel. Dağa taşa vurmazsın bu arabayı ama bir, bir Duster değil. Ama Duster'ın küçük bacısı yani. Onun için bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sekizinci aracımıza gelelim. iki bin dokuz iki bin on bir dört T S I Exclusive Volkswagen Jetta yedi ileri D S G. yedi ileri olmasını bilerek belirttim arkadaşlar. Bu kasa Golf beş ile aynı kasa. Onun için bu arabada yedi ileri D S G bir şanzıman. Eğer bakımlıysa, herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamamışsa, öncesinde tamirat görmemişse, ki D S G tamirat gördüğü zaman doğru düzgün toparlanmaz. Ee, eğer bir tamirat görmemişse arkadaşlar sizi asla yoracak bir şanzıman değil. Bayağı güzel bir şanzıman yani. Bir de bir dört T S I bir motorun üzerine takılı olduğu için bu şanzıman gayet keyif alacaksınız. Bu arabanın bir altı F S I motoru vardı benim bir arkadaşımda. Kuryerini çekmiştik o arkadaşımda, Yusuf'un. bir altı F S I bile gayet dolu, gayet canlı giden bir arabaydı. Ee, etme oradan Fluence'ci. Boş devri yoktu arabanın. Güzel giden bir arabaydı. bir dört T S I'yi düşünemiyorum. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu aracımıza gelelim. iki bin on dört iki bin on beş bir altı C R D Hyundai Accent Blue Buzz. Business yani. Arkadaşlar Japon ve Kore üretimi bir araç. Çoğunluğu Kore. Ama arabanın nasıl diyeyim size Japon'dan bir farkı yok. Zaten Kore Japon ikisinin de gözü çekik. Bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Ya dediğim gibi çoğu problemsiz arabalar. Kilometre bantları iki yüz elli bin ile yüz elli bin arasında değişen araçlar bunlar. Çoğunda sorun yaşa, çoğunda da hiçbirinde sorun yaşamazsınız bu arabaların. Bakımlısını alırsan ben altı yüz bin liraya bu arabayı yazdım. Mesela iki bin on yedi Şanzelize'yi sen gidip onu üç yüz bin liraya alırsan zaten kalk da bana burada sövme kardeş. Neyse arkadaşlar bu şekilde onuncu aracımıza gelelim. Tofaş Şahin S arkadaşlar. altı yüz bin liraya alınabilecek en güzel araba bence bu. <laughs> Arkadaşlar onuncu aracı yazmayı unutmuşum. Onun için şöyle bir Şahin'i ufaktan gösterelim isterseniz. Şöyle Şahin S arkadaşlar. Piç motor. Tokatlayamayacağı araba yok. Şimdi bak sonuna kadar izlerlerse yazacaklar videonun yorumlarına, ben de anlayacağım, anladın mı? Bence altı yüz bin liranın alabileceği en iyi araba bu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ramazan ayındayız arkadaşlar. Dilimiz damağımız kurudu. Emeklerimizi karşılıksız koymayın. Çok teşekkür ederiz videoyu şu ana kadar izlediyseniz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bizleri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenin. Yani bu aracın incelemesini istiyorsanız eğer onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.